Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bir enerji eğitimi vereceğiz. yirmi bir Haziran ile yirmi bir Temmuz arasında. Bizim burada yaptığımız şeyleri ben burada madde madde hazırladıp yazdım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Klasik kartlarımız var elimizdeki deste ve bizim burada eğitim alacak arkadaşlarımızın hepsine birer tane klasik tarot kartı hediye edeceğiz. Ve bizim buradaki kartlarda açılımın ne olduğunu, kolektif fal, yani bir olay varmış gibi anlatmak dediğimiz bir olay var. Onu yapacağız. Kahve falını bir isim nasıl bulabiliriz? Karşımızdaki kişinin hayatına girecek, aklındaki kişiyi bulmakla ilgili enerji ve buradaki enerjiyi nasıl doğru kullanabiliriz onu izah etmeye çalışacağız. Yıldızname ne zaman evlenir, ne zaman resmiyet, ciddiyet, düzen, bununla ilgili bahsedeceğimiz bir olay var. El falı zaten videolarımız olan bir videosu da var el falı olayının. Burada size teker teker bunları anlatacağız. Burada size eğitim alacak kişilere tarot kartları ve yıldızname değer kitabı var. Hani birden yüz on dörde kadar bir sayısal değer bulup karşılığındaki numeroloji üzerinden hayatımızdaki ilerleyen dönemler ve yıldıznamedeki sayısal değerimizin karşılığındaki sayının, yani sayılarla ilerisiyle ilgili yapabileceğimiz yorumlar var. Biz burada aslında enerji olayında bir klasiğin dışına çıkacağız. Yani siz kendi içinizdeki enerjiyi doğru kullanarak, doğru kullanarak bir yere varmak. Yani bir farklılık, bir değişkenlik göstererek aslında bir nevi kendi kendinizi geliştirerek bunu isterseniz ticari amaçlı kullanabilirsiniz, isterseniz hobi olarak da öğrenebilirsiniz. Bu şekilde yapacağız. Ee, ve bunu biz yirmi bir Haziran'da başlarken şöyle yapacağız değerli dostlar. Haftada dört saat, aylık on altı saat, bir ay içinde bitireceğiz. E peki ne yapacağız? İşte burada bahsettiğimiz konular. Bunları görüntülü bir şekilde telefondaki belli uygulamalar var. Onun üzerinden anlatacağız. Ee, siz bunlarla ilgili bilgi almak istiyorsanız bana özelden ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Tabii bunu bir ücret karşılığında yapacağız. Ayrıca bu videoyu paylaşacağız. yirmisine kadar bakacağız ve beşerli gruplar haline getireceğiz. Böyle olacak. Ee, ayrıca bu videomuzu paylaşan arkadaşlara da dediğimiz gibi dokuz Haziran yarın. Yarın sabah on birde başlayacağız. Bütün e, öncelikle TikTok'ta, arkasından Instagram, Facebook. Bu videomuzu beğenen arkadaşlara istedikleri sorulara ücretsiz bir şekilde bakacağız. Evet, dediğimiz gibi dostlar, olayımız budur. Bu tarihler arasında eğitim almak istiyorum diyen kişiler bize özelden ulaşabilir değerli dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.